Merhabalar. Biliyorsunuz kanalımı takip eden arkadaşlar, uzun uzun video çekmeyi sevmiyorum ben. Şimdi size piliç nugget tarifini vereceğim. Galeta unumuz var. İçine köri, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, tuz, kimyon, acı kırmızı toz biber ve bir güzel harmanlıyoruz. Daha sonra göğüs etlerini parmak şeklinde dilimleyip tuzla birlikte çırptığımız yumurtaya bulayıp galeta ununa batırıyoruz. Sonrasında tavada bol yağda, kızgın olması gerekiyor. Kızartıyoruz. Gayet lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.